Efendim virüsle mücadelede gelinen son noktaya bakalım şimdi. Kısıtlama ve tedbirlerin etkisi her geçen gün kendini gösteriyor. Vaka ve ağır hasta sayısındaki azalma son tabloda da devam etti. Haliyle umutlar da arttı.
Maskenin, mesafenin, hijyenin bunda etkisi çok büyük.
Test ihtiyacı da vaka sayısı da azaldı. Kısıtlama ve tedbirlerin etkisi virüsle mücadele tablosuna yansımayı sürdürdü.
Son tabloda 167.211 kişiye daha Covid-19 testi yapıldı. 8.314 kişinin testi pozitif çıktı. Hastaların sayısı 921'e gerilerken can kayıplarındaki azalış devam etti. 169 kişi daha virüs yüzünden hayatını kaybetti.
Salgını durdurana kadar tedbir ve kısıtlamalara uymakta kararlıyız.
İyileşenlerin sayısı yine vakalardan yüksekti. 9109 kişi Covid-19'u atlatıp sağlığına kavuştu. Hastalığı ağır geçirenlerin sayısı 2311'e gerilerken bugüne kadar virüsle enfekte olan toplam kişi sayısı 2.373.115 oldu.